Hayalimdeki okulda bir kere kesinlikle enstrümanlar olmalı.
Benim hayalimdeki okul müzik atölyesi olsaydı, resim atölyesi olsaydı.
Benim hayalimdeki okul insanların hiçbir şekilde birbirini dışlamadan oyun oynaması.
Okul çağında okulda olmayan çocuk ya çalışıyordur ya da erken yaşta zorla evlendirilme riskiyle karşı karşıyadır.
Rahat ve mutlu ve eğlenen insanın öğrendiğini, mutsuz, rahatsız, sıkıntılı bir ortamda insanların öğrenemediğini fark ediyoruz.
Okul dışı, dersler dışında bir faaliyete katılmanın çocuklara iyi geldiğini gözlemleyebiliyoruz.
Aslında bizim sistemimiz dezavantajlı bir sistem. Ve biz de bunu bireyler olarak, çeşitli sivil toplum kuruluşlarının katılımcıları, gönüllüleri olarak nasıl aşabiliriz, nasıl katkı verebiliriz yönünde çalışıyoruz.
Hayalimdeki Okul projesiyle bir yandan şunu söylemeye çalışıyoruz. İşte her çocuk birbirinden farklı. Okul tek tipse bu her çocuğu aslında kapsamıyor olabilir. Aslında sanatı, spor bedeni, fotoğrafı, stop motion'ı, ritmi bunların hepsini bir araç olarak kullanıyoruz.
Çocukların sanatsal faaliyetlerle ve aslında normalde karşılaşamadıkları bir takım faaliyetlerle buluşmasını sağlarken aynı zamanda sadece onların hayatında değil, çevrelerinde de bir fark olmasını hedefliyoruz.
Biz aslında projeyle okul iklimindeki bütün paydaşlara çocukların hayalindeki okulun gerçeğe dönüştürülebileceğini anlatmaya çalışıyoruz. İşte hayalimdeki okul hayalde kalmak zorunda değil.